Bir gün Bursa'da böyle bir arkadaş ziyaretindeyken bir yere geldik, bir semte geldik. Felaket kokuyor. Bayağı bir kokuyor. Yani insan burnunu tıkıyor. Nedir bu dedim ya, burası çok berbat kokuyor. Dedi ki burada tabakhane var. Derileri tabaklanıyor. Şimdi tabakhaneyi düşünelim. Yani içeride kişi orada oturmuş olsak o koku siner üzerimize. Hatta biz biliyoruz ki bazı adam diyelim bir dükkanı kiraya vermiş, depoyu. Soğancıya vermiş. Adam soğanları dizmiş oraya. İşte bir ay, iki ay, üç ay neyse artık ne kadar durmuş. Sonra bu soğancı çıkmış oradan. Çıktıktan sonra efendim adam dükkanı <laughs> temizliyor, koku gitmiyor. Temizliyor, gitmiyor, temizliyor, gitmiyor. Yani öyle bir sinmiş ki yani orada adam soğanı kesip duvarlara falan sürmedi. Soğan orada duruyor. Ama o soğanın varlığı bile kokusunu ne yapıyor? Duvarlara bile sindirmiş. Şimdi bu böyle bir hakikat iken iyi arkadaşın da varlığı, kötü arkadaşın da varlığı insanı iyi ya da kötü olarak siner. Huyundan suyundan bir şeyler insana bulaşır.